Şurası da muhakkak ki Risale-i Nur elde olmakla yani dinleyiciler, okucular nurlara sahip olmakla zaten manevi bedir zamana sahiptirler demektir. Bu hakikattir, bu gerçektir. Zaten Hazreti Üstad mektuplarında buyuruyor. Ne diyor? Sıkatiyen haber veriyorum ki her bir Risale bir sahiptir. Siz hangi Risale açsanız benimle karşı karşıya görüşmekten on defa ziyade hem faydalanır hem hakiki olarak benimle görüşmüş olursunuz demektedir. Ben deyiz bunu çok yerde, derslerde takdim ediyorum kardeşlerimize. Bilhassa genç nesillere. Çünkü onlar salihini okuyorlar. Hizmetin nuriyle elhamdülillah bir berraklık hissediyorlar. Gönül hoşluğu gönül hoşnutluğu bir saadet. Bu karanlık alemde fevkalade ziyadar bir nur, yani hissediyorlar, anlıyorlar, tadıyorlar her neyse, bunun karşısında da nur mellifine karşı iştiyak hasıl oluyor. Ve göremediklerine tabii şey yapıyorlar, yani üzülüyorlar. Ediyorum ben siz, yani Üstad Emir'den de yaklaşayım, olsa adını sen diyorum, mesela Mehmet, Ahmet, İbrahim. Dese ki yavrum ben sana nur kabul ettim. Ne yaparsın? Uçarım diyor, gidelim. Ben bundan mahrum kalmışım şimdi. Üstad bin dört e, ebedi aleme intikal etmiş. Dünyada yok şimdi. Ah keşke evvel gelseydim de veyahut da Üstad daha yaşasaydı da onun, onun bir el öpücük doğasını alsam vesaire tarzında ihtiyaç ızhar ediyorlar. Birden buna karşı diyorum Üstad'dan bir mesaj var. Ne mesajı? Baktım böyle söylüyor. Diyor ki hem şimdi anlıyorum ki eskiden beri bana verilen Bediüzzaman'ın akıbı benim değildi. Risale-i manevi bir ismiydi. Bana adiyete, emaneten verilmiş. Şimdi o emanet isim, hakiki sahibi adedilmiş. edilmiş. Yani Risale-i Nur'a. şu da demek muhakkak. Yani öyle demişler, geri gitmiş, geri çekilmiş değil. Tabi bunlar bir manevi sırdır. Cenab-ı Hak bazı böyle kullarına bunu ihsan eder. Ayrı ayrı büyük zatların tabi şeyleri var yani masretleri var. İşte Nur Mellifine de her bir Risale'yi canlı bir Said kılmış gibi. Herhalde onun ruhu kutsisi de onunla alakadar. Sonra ileriki şeyler de herhalde göreceğiz, okuyacağız ki bu mesele bu zamanda Said Nursi meselesi değil. Bu mesele Osmanlı'dan sonra zuhur eden dünya çapındaki haseler müvacesinde Kur'an'dan fışkıran bir nur, Ali Beyt'in ebevinin ahir zamandaki tezahüratı ilahir.